Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke, Kapıkırı Mahallesi'nde yaşayan özel gereksinimli Fatma Burnak ve ona 30 yıldır tek başına bakım sağlayan annesi Behiye Burnak'ı ziyaret etti. Ziyarette Kaymakam Böke'ye Sosyal Hizmet Merkezi Müdürü Ramazan Özcan ve Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Müdürü Cihan Kuran da eşlik etti. Aileyle birebir görüşme gerçekleştiren Kaymakam Böke, sosyal destek süreçlerini değerlendirerek hem manevi dayanışma sağladı hem de aileye moral verdi. Ziyaret sırasında ailenin talep ve ihtiyaçları yerinde dinlenirken devletin her zaman yanlarında olduğu mesajı verildi. Özel gereksinimli Fatma Burnak, 2022 sayılı yasa kapsamında engelli aylığından ve sosyal yardımlardan yararlandığını belirtirken, bakımını üstlenen annesi Behiye Burnaksa uzun süredir evde bakım aylığı hizmetinden faydalandığını ifade etti. Anne kız yapılan ziyaretten duydukları memnuniyeti dile getirerek teşekkür ettiler.